Vazife mi?
Vazife yapmaya geldik.
Tabii tabii vazife için.
Vazifemiz Tunceli'nin güzel insanlarıyla çekim yapmak.
İyidir, iyidir ama bazı, bazı ortada
İ- İyiyiz. İsim ne?
adamlar isim değiştirmiş.
İsim ne efendim?
He.
İsmimiz ne?
Hıdır.
Hıdır abi nasılsın? Yaş kaç Hıdır abi?
Yaşa, doksan yaşındayım.
Hıdır abi ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi doksan yaşındayım.
La Hıdır abi hiç göstermiyorsun ya.
Ha vallahi doksan yaşındayım.
Allah Allah.
doksan yaşındayım.
Yani diyorsun ki benim adım Hıdır, elimden gelen budur.
E tabii tabii doğrudur.
E Hıdır abi nasıl böyle genç kaldı?
Ne yapak işte böyle çok çalıştım ben. E zamanında çok çalıştım.
Zamanında.
Şimdi geze, geziyorum. Başka bir şey yok.
Ama iyi, ne, ne yaptın? İnşaat mı?
İnşaat da inşaat.
Nasıl biliyorum? Nereden anlarım? Ellerden anlarım, ellerden. Abi şu ellere bak ya.
Ya tabii.
Şu ellere bak, şu ellerin güzelliğine bak ya. Şu ellerin güzelliğine bak. Hıdır abi öperim ha.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Yenge sağ mı?
Sağ sağ.
Yenge de mi sağ?
He.
Abo nerede?
Burada, burada bu binadadır.
Orada duruyor.
He.
Yürüyebiliyor mu böyle? İyi mi? Sağlığı nasıl?
Yok yok, insanın canım biraz kollar mollar ağrıyor. Fazla iş yaptı, yaptı mı zor oluyor.
He.
Ha, onun için.
Ama o da senin uzun yaşaman da onun da etkisi var. İyi bakmış sana be.
E, tabii tabii, tabii tabii tabii.
He. Hıdır abi bir tane Tunceli'lisin. Tunceli doğma büyüme.
E, Tunceliyim, esas köylüyüm ama Tunceli'ye bağlıyım.
Tunceli'ye bak. Gittin mi hiç Tunceli'nin dışına yoksa devamlı buradasın?
Yok, dışına gitmedim. Devamlı buradayım.
Vay abim benim be. Günlerin nasıl geçiyor Hıdır abi?
Vallahi günler ne olacak ki? Günler, gün ne olacak ki? Günler, <laughs> gün hayat, hayat yok ki.
Ama şey Hıdır abi işi biliyorsun ha. Şş, hava güzel.
Hayat tabii. Tabii tabii.
Şubat ayının sonu, Mart'ın başlangıcı.
Heh. Heh.
Güneş de açtı, bahar geldi.
E tabii tabii.
Ama sen biraz yazı daha fazla seviyorsun gibime geliyor ha, değil mi?
<laughs>
Böyle bakıyorsun, insan görüyorsun, kolu komşu görüyorsun.
E tabii.
Senden yaşlısı var mı burada?
Yaşlı, vallahi bilmiyorum tabii, ben bu komşulardan pek çalışmamışım kimseye.
Ha.
Şimdi tabii var, hepsi biliyorum.
Eyvallah Hıdır abim benim be. Tunceli'nin dışına çıkmadın yani.
Yok, dışına çıkmadım. Çıktım da yani çok durmadım.
Çok durmadın geldin.
He.
Eyvallah Hıdır abim benim. Böyle mani var mı? Atasözü var mı? Anlamlı sözler var mı sende?
Yok yok.
Hiç yok.
Yok, hep dışarıda.
Hep dışarı. Ama ayaklarının ağrısı hariç hiçbir şey yok.
Yok yok, ar, ar, bazı sızlıyor.
Bazı ağrıyor.
Ağrıyor. Şöyle bir dokunayım ben oralara Hıdır abi.
Ha.
Heh. Ama iyisin. Kemik yoğunluğu iyi.
E tabii tabii.
Ben baktım anlarım. Taş gibisin maşallah.
<laughs> Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Heh. Eyvallah. Hıdır abim benim be.
Doğru.
Hıdır abi seni seviyoruz.
Şimdi ben de seni seviyorum.
Allah razı olsun. Bak ilk defa karşılaştık seninle.
Ha, hayır. E tabii tabii.
Şöyle bir baktım, bir göz teması kurduk.
E tabii.
Birbirimize ısındık.
E, tabii tabii.
Değil mi? Bu güzel ülkemin güzel insanlarıyız.
E, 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 doğrudur doğru.
Doğru mu abi? Ben nereli gibi duruyorum Hıdır abi?
<laughs> Sen de iyisin.
Bir tahmin et bakayım Hıdır abi.
Sen de iyisin, sen de iyisin. Vallahi ben bilmem ki İzmir mi, Ankara mı?
İşte ha say.
İzmir.
İzmir değil. Bu tarafa gel. Ankara'nın etrafında bir il. Dünyanın merkezi.
Dünyanın merkezi.
Leblebisi meşhur. Pirinci meşhur.
Vallahi ben de bir şey, bir, bir, bir şey.
O zaman ipucu veriyorum. Birinci harfi Ç, ikinci harfi O, üçüncü harfi R, dördüncü harfi U, beşinci harfi M.
E neyse Bursa, Bursa'dır, Bursa.
Çorum. Çorum.
Yok yok Bursa.
Hıdır abi niye böyle yaptın? <laughs> Abi Ç, O, R, U, M be abi.
<laughs>
Hıdır abi Bursa'yı nereden bağladın?
Sağlık öyle mi?
Ha?
Sağlık öyle.
<laughs> Çorum. Çorumluyum.
He, he.
Duydun mu Çorum'u? Çorum duydun mu?
Duydum duydum.
Ha Çorumluyum ben Hıdır abi.
Vallahi.
Vallahi Çorumluyum ya. Seni de Çorum'a beklerim. Bak söylüyorum Hıdır abi. Ne zaman Çorum'a gelmek istersen samimi olarak söylüyorum. Seni Çorum'da gezdiririm.
Tamam sağ ol, sağ ol.
Bak Çorum'da gezdiririm. Pirinç pilavını yeriz.
Evet.
Kuzu çevirmeyi yeriz.
Evet.
Ondan sonra e, keşkeyi yeriz.
Evet.
Bizim kırk dilim baklavamız var.
He.
Onu da yeriz.
Evet.
Sizin burada e, Munzur çayı var.
He.
Bizim orada da Kızılırmak var.
He, tabii tabii.
Vallahi billahi ya. Ver şu elini bir öpem benim be Hıdır abim be.
He.
Ben Hıdır abiyi e, şöyle elini bir öpüyorum.
Sağ ol.
Hıdır abi çok çalışmış inşaatlarda ama çok güçlü. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Müsaade var mı?
Müsaade var tabii.
Ya çok sevdim Hıdır abiyi ya. Vallahi billahi. Hıdır abi seni Tunceli'nin en güleç yüzlü, en sempatik, böyle insana pozitif enerji veren kıymetli büyüğü seçiyorum abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tekrar tekrar öpüyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Gidiyorum. Hıdır abi doksan yaşında. İnşallah yüz yaşını da görür diyorum. Evlatlarına da eşine de sağlık huzuru versin diyorum. Yoluma devam ediyorum. Nasılsın annem, iyisin? Sağlığın sıhhatin iyi.
İyiyim, sağ ol. Sen de iyisin.
Keyfin nasıl?
İyiyim. İyi değil, iyi olalım. Yaşlılıktır.
Sen yaşlı durmuyorsun ki, genç duruyorsun ya. Şöyle gel.
<laughs>
Kaç yaşındasın ki sen ya?
Ben yaşımı bilmiyorum. otuz sekiz.
otuz sekiz doğumlu musun?
He, o da ben de.
Ay.
Tanışıyor musunuz kendisiyle?
Yok çalışmıyorsun.
Tanışmıyor musun?
Yok yok yani diyorum ki.
Görmüyor musun Hıdır abi? Hıdır abi doksan yaşındaymış. Sen otuz sekizliysen,
Tabii otuz sekiz çocuğuyum biz.
otuz sekiz sen ne yapıyor? altı oradan.
Vallahi bu diyorum o bir şey aklıma gelmiyor.
seksen altı yaşındasın ya. seksen altı yaşındasın. İsim ne annem?
Benim ahıdır kişi, Nazmiye kişi.
Nazmiye.
He.
Ne güzel ismin var ya Nazmiye anne. Bu oyaları sen mi yaptın?
He?
Bunları sen mi oyaladın böyle?
Yok.
Kim yaptı?
He, satın aldık.
Satın aldın.
He.
E böyle her gün yürürsün. Havada yaz geldi artık.
He, böyle amcanla beraber yürüyüşe gidiyoruz. Adam beyin kanaması oldu. O iki senedir aklı yerinde değil o kadar.
Kimin?
Amcanın. Beyin kanaması oldu geçen sene. Yani ne be, bizi he.
Sen eşi misin? Abo! Abi yabancı gibi beni deminden beri konuşturuyorlar. Abi şok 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 oturuyorum. Geç otur. Geç otur.
Yo yo ben ben
Yo yo gel gel. Bir dakika. Abi senin isim değişti. Sen bir dakika. Sen bana Şengül dedin.
Yani yanlış.
ya ya bak sen kardeşime ne diyeyim? Ben sana diyor anlatıyorum ya. E sen aklı yerinde olmadı mı Şengül de der. E, her şey de der. Çünkü aklı yerinde değil.
Gayet güzel. Şimdi otur bakayım şuraya. Gel otur otur otur.
Ben gidiyorum.
Yo yo. Gayet güzel konuştum ben bir kere Hıdır abimle. Değil mi Hıdır abi?
Ya.
Hıdır abim bir tane. İlk kim kimi gördü?
He?
İlk diyorum kim kim?
He? Vallahi hiç aklıma bir şey gelmiyor otuz sekizde.
Kaç yıllık evlisiniz?
Ha, ben ah, bilmiyorum ki, o epey senedir. Çocuklarımız büyük.
Kaç çocuk var?
Tor, beş kız bir oğlan var. Torunlar büyümüş, torun torunu görmüşüz.
Senin isim ne dedin sen?
He?
İsmin neydi?
Nazmiye kişi.
Nazmiye.
He.
Nazmiye abla vallahi gayet sağlıklısın ha.
He.
Ee?
Herkes öyle diyor, sen, sen ne bilirsin, ben kalp hastasıyım.
Ama iyi bakmışsın.
Kalp hastasıyım. Tansiyon var, kalp var, e, kan yetersizliği var. Her şey var.
Nazmiye abla bunları saydın da maşallah seksen altı yaşındasın.
He.
O senin söylediklerinin üstüne bana daha da koy yani. Ondan haberin var mı?
Yok ben bilmiyorum.
İyisin iyi.
He, Allah iyilik versin bana.
Adama da iyi bakmışsın.
He. Zaten o kendi diyor ha, şimdiye kadar ben bakıyorum ha.
Söyledi ama sen yokken dedi.
He. He, bu olsun ki bakalım adam burada mı? E, tabii.
Abo! <laughs> Gördün mü ne diyor ya? Ne diyor ne diyor Hıdır abi?
Bak.
Ha? <laughs>
Ne diyordu?
Bakalım adama bir şeyler getirem, bir şeyler yedirem. Ee, kim getirsin?
Aşağı yukarı o zaman siz bir yetmiş yıllık falan evlisiniz.
He, bilmiyorum ama nasıl.
Onun yaşı doksan var ama değil mi? Sen seksen altı olduğuna göre.
Her ama onun kimliğinde belli.
Kimlik nerede ki?
He.
Şimdi böyle.
Allah şöyle kimliğin bana ver, bir yaşına bakalım.
He? Var mı, yanında mı taşıyor?
Ben de.
Kimlik nerede? Ver bakayım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi değerli dostlar? Bu Nazmiye abla var ya. Acayip uyanık. Cevval, cevval. Bak cevval. Ver bakalım. Bakacağız şimdi.
Ya bizi konuşturuyor Allah aşkına.
Konuşturuyorum. Seni nasıl konuşturmayayım? Tatlı dilli ya.
Bak bak bak. Çıkar bakalım.
Buyurun.
Ha, ana bak.
Ee, tamam. doksan dedi. Bir yaşta üste koy. iki bin yirmi dört.
Sen doğru söyledin değil mi?
De tabii ikinci ayın biri. Şubat ayında doğmuş bin dokuz yüz otuz üç yılında. Değerli dostlar, bin dokuz yüz otuz üç yılında doğmuş. Demek ki e, Hıdır abi bir yaşta eksik söylemiş. Peki kaç yaşında evlendiniz Hıdır abi?
Vallahi yok vakit bu da ben, benim yaşımda ufaktı.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ha.
Bir yetmiş yıl var.
İşte öyle.
Öyle deyip kapatıyoruz konuyu, tamam mı abiciğim?
İşte öyle, öyle.
Evet değerli dostlarımız, Tunceli'de bir tarafta Nazmiye abla, diğer tarafta Hıdır abi, yetmiş yıllık evliler, seksen altı yaşında, doksan bir yaşında aşklarını hala ilk günkü gibi taze tutuyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Doğru dedi. Ben çıktım aradan, sen şöyle geç otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.